İstanbul Esenyurt'ta bir otelin sekizinci katından düşen on yedi yaşındaki Zerda Curka hayatını kaybetti. Olay sabaha karşı saat sıfır dört sıralarında meydana geldi. İddiaya göre Zerda Curka yaşı küçük olması nedeniyle G C adıyla kayıt yaptırıp sahte kimlik göstererek otele giriş yaptı. Zerda Curka üç erkek ve kız kuzeniyle gece saat sıfır bir sıralarında tuttukları otel odasına arkadaşlarıyla beraber gelen Zerda Curka gece geç saatlere kadar alkol aldılar. Arkadaşlarının iddiasına göre Zerda Curka ve erkek arkadaşı arasında kıskançlıktan dolayı tartışma yaşandı. Ve o iddiaya göre sonrasında camın önünde duran Zerda Curka ben artık bu hayatı yaşamak istemiyorum diyerek kendini aşağı bıraktı. Olay yerine polis ve sağlık ekipleri geldiğinde Zerda Curka hayatını kaybetmişti. Zerda Curka'nın cesedi Adli Tıp Kurumu'na kaldırılırken arkadaşları ifadeleri alınmak üzere gözaltına alındı. Kanalımızın daha iyi yerlere gelip sesimizin daha güçlü çıkması için bildirimleri açarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.